Ama çok sakin, çok güzel burası. Evet, yeni bugün yerlere gideceğiz. Oraları da çekerim. İyi, hadi bakalım. Burada ne?
Yeterli kal.
Ee, ha. Ne diyor burada? Karatay Müzesi. Bunu çekelim. Kırmızıya denk geldik. Hee, otobüse bak. Kırmızı da geçti vallahi. Acımadı. Burada bir şey yazıyordu da neyse çekemedim onu.
Burayı da çek. Bak Alaaddin Tepesi'ni dolanacağız.
Şimdi
Mevlana Müzesi'nin önünde gezi otobüsüne bineceğiz.
ha evet. Şimdi buralar çarşı mı sayılıyor?
Tabii.
Şuralar bölgeler.
Bilmiyorum.
Şuralarda.
Konya'nın merkezi Alaaddin Tepe. Öyle düşün.
He. Neyse oraya şimdi çekeriz. Evet.
Tepeyi görüyor musun?
Tepe, evet orada bir şeyler görüyoruz ama yine kırmızı ışığa düştü.
Bizim araba da tepe aslında ha.
<laughs>
Süper tepe.
Evet, Eyyubi.
Evet, Alaaddin Tepe'ye yaklaştık.
Hadi. Alat Alaaddin'i.
Aa, otobüsler çok güzel.
Benim aynamı da fazla kapatma.
Evet, aşağıdan çekeyim.
Dıştan mı dolanıyor? İçten mi?
E zaten gidiyorsun ya, böyle git işte. Ha şurası. Alaaddin Tepesi burası.
Şimdi daha
Bunlar da yeşilde geçiyorlar.
Alaaddin Tepe solumuzda.
Evet. Müşkül neredeyse cevap orada. Daha geçen onu okuduk ya. Ha bak buralar işte herhalde şey sayılıyor, çarşı.
Ama çok bakımsız.
Aa bak orada şey, o kafe miymiş? Aa, tramvay gibi bir şeyden kafe yapmışlar.
Baksana niye böyle bir sıkıntı gibi.
Değil mi? Restorasyon yapılmamış. Böyle.
Yapılıyor da.
Aa, tramvaya bakın.
İçini görmeyelim diye mi acaba?
Bak asıl bence buradır ha, bak bak.
çarşıya bak.
E dedim ya Alaaddin Tepe'nin etrafı çarşı.
Çarşı buradır bak.
Konya Spor.
Ha.
Oo.
Aa bisikletleri nasıl koymuşlar?
Bak Konya Spor kart, Kartal.
Konya Spor. Evet. Kartalı nerede?
Şey simgesi kartal.
Simgesi Kartal. Hmm.
Ama burada hiç otopark diye hiçbir şey yok.
Evet. Çarşısında nereye koyuyorlar bunlar otopark arabasını?
Bak Alaaddin Tepe dediğim gibi bura.
Ha, Alaaddin Aile Çay Bahçesi diyor.
Ben küçükken burada bir ishal oldum. Aman pardon.
Tövbe.
Gerçek mi diyorsun?
Vallahi gün gün mahvoldu burada.
Niye?
Ne ne zaman a- a- nasıl buraya mı gelmiştiniz de?
Çocuk, çocukudum ben ya. Enes gibiydim ya. Diyorum ya dayım
Saat oldu.
Şey, ama şey Fransa'dan buraya mı gel gelmiştiniz yani? Niye buraya geliyorsunuz bir kere?
burada bir, birisi oturuyordu o zaman da.
Kan.
Kimdi bilmiyorum. Dayım herhalde.
Ha. İplikçi, Buğday Pazarı, Şehir Hastanesi.
Niye boş yazıyor?
Burada her yer yasak.
Yanında boş yazıyor.
Niye anlamadım ki ben.
Ee,
Tavuk döner elli diyor anne.
Elin ay, ayna ayna.
dur anneciğim bir.
Kaç?
elli.
Oo.
Ellileri severiz. <laughs>
Bizim orada yüz.
Ne yüzü ya?
En az.
Ne diyor?
Tramvayı da çek.
Ama çok güzel.
Yüzü mü kaldı? Aa tramvay merhaba.
E beş. beş tane at mı var burada?
Tram Baba Skoda tramvayda Skoda işareti var.
H beş yazıyor. <laughs> Ha, buralar da hep çarşı.
Şimdi Türkiye'de, Türkiye'ye doğru gidiyoruz.
Bedes, Bedesten. Bedesten ne oluyor?
Bedestan.
Bedesten yazıyordu.
Bedesten.
Beste, Bedesten. Bu da İplikçi Camii'ymiş. Aa, Ziraat Bankası var. <laughs> Cami gibi.
Aa şelaleye bak. Ne güzel.
Buranın, burası da şey otobüs.
Mavi kırmızı çizgiler ne? Aşağıda bir var. Onu da çeksene.
Aa bak restore ediyorlar camiyi, görüyor musun? Hangi cami?
Söyleyeyim.
Neyi çekeyim? Yeri mi? Yer niye öyle? Onu da anlamış değilim de. Niye öyle kırmızı şey? Kırmızı. Mavi. Buralar da var.
Bak.
Buralar da çarşı.
Ama bak farkında mısınız?
Aa güvercinlere bak anne.
Otopark yok ya.
Bak Türkuaz türbeyi gördün mü?
Evet.
Mevlana.
O mu? Orası mı?
Görüyor musun?
E, arabamızı nereye koyacağız?
Bilmem ki.
Sa- Sarraflar Yeraltı Çarşısıymış burası da.
Yunus amcaya sormak lazım.
Aa, Blue Diamond. Şey bak, Ankara Otel'miş burası da. Ne alaka şimdi Ankara'yla?
Oradan çarşıya.
Diriliş döner. <laughs>
Oo.
Aa, güzel görünüyor. Baksana camiye.
Şu an küçük adamlar ya.
Park. Altın Çarşı Parkı.
Ne diyor otoparkı? Ha, gidelim görelim bakalım bak.
Ama resmi bir şey ha.
E gidelim işte görelim. Öz kaymak. Aa, öz kaymağı şeysi var mı? Ha, bak etli ekmek ne diyor? Konya Trit fırın kebabı. Nezih Konya mutfağı.
Eskiden sadece bu var.
Mevlana şekeri. Sev...
Aa, buradan alacağım ben Konya şekeri. Çok güzeldi.
Heykelini gördüm.
Daha yeni almıştım ya.
E kıtlıyorsunuz ya.
Evet.
O Konya'nın işte. Konya şekeri.
Konya şekeri evet.
Beyaz vardı ya.
Ondan e, burada alacağım.
Bak.
Var. Ben gördüm.
Otopark orada da neresi bir şey bakmak lazım.
Bura herkes tramvaydan gidiyor, anlamadım. Bura niye böyle? Bura ne?
Ama öylesine durmuşlar işte.
Burada otopark bak. Bak ücret, ücretleri yazıyor.
Otopark da. Ha, ücretlere baksaydık. Kaç ücretsiz diyor? Ne kadarsa bir saatlik falan ücretsizdir.
Bak Mevlana Asım bak burada gördün mü otobüs.
Ha o mu? Tur otobüsü.
İki katlı. E, bir gitmeden binelim hemen.
E ama karavan, e, karavan neymiş ya? Araba, arabayı nereye koyalım?
Şuna bak, çok güzel.
Ay Enes böyleymiş otobüs. Baksana.
Anne öyle.
Üstlü.
Çek onu bir.
Üste binsek olur mu?
Evet. E biz
Er,
Kimse aldı.
inmeyeceğiz mi şimdi?
erken gelirsen üste binersin.
Anne üst dolu.
Ama e, kaçta? Saat kaçta demiştiniz?
Saat ikide. Şimdi daha...
Ama on ikide var bir de.
Emin misin? Orada yazmıyor öyle.
Emin değilim. Enes çabuk söyle.
Orada yazmıyor, yazmıyor.
on ikide yok.
ikide yazıyor.
Kaçta?
on bir, on dört, on altı.
on dört ikide bak.
iki diyorum ben, ne diyorum ya? Burada ne diyor?
Otopark.
Mezarlıkmış burası.
Çatalhöyük buradaymış.
Ceylan Deri. Şu.
Baba şu araba bir nokta altı mı?
Evet. Panorama Müzesi. Kültür Merkezi. Sonra Çatalhöyük'te gidiyor.
Listede var mı Çatalhöyük?
Listede var.
Var var.
Semazen Restoran. Kartonlar uçuyor. Hep arabanın altında kalacak bak. Dikkatli ol. Burada ne yazıyor? Mengüç Caddesi. Hiçhane.
Biraz yürüyeceğiz ama. Otopark buraymış.
E geze geze geliriz işte çarşının oralardan. Aa bakın bak, Mevlevi kültürünü Gençlik Merkezi. Ondan sonra.
Fiyatlarını bir çek de.
Aa doğrudur. yirmi beş lira diyor iki saate. bir saate on beş lira. iki saate yirmi beş lira.
altmış lira günlük.
dört saate otuz. sekiz saate kırk.
Plaka sistemi var.
yirmi dört saate altmış diyor.
Aylık da altı yüz.
Aylıkta koyacaksan altı yüz veriyor.
Aylık koyalım.
<laughs> Şey karavanımızı koysak daha şeyli oluyor.
Ha orada bitti mi öyle? Var mı orada bir şey? Ama şurada
Buradan giriliyor mu?
niye iki yer almış? Hı, şey yap.
İşte. Hı.
Güneş nereden batıyor bak bir.
E şuralara dur işte.
Şuraya iyi bak. İlk, ilk durak yer.
Hı. Ta bak bu ses şey.
Bak ben önü
Ee,
Tren.
bu tarafa vermem lazım.
tren sesi, hızlı tren sesi. Şurada dursana hayatım, boş.
Öyle mi?
Hı.
Neyse burada durdurayım artık. Kalanı da sinemalarda. <laughs> Yerim ben seni. Ha bizim otobüs. Ha şuradan şöyle geziniyor.
Hı. Kaçta kalkacak şimdi?
Kişi başı yüzmüş.
Evet.
yetmiş beş değil.
on ikide. Saat kaç şu an?
Ay şimdi kalkar işte.
Sonra o, o, bir, bir buçuk mu?
İki saat sürüyor turlarımız.
Üst, üst olmuştur ama.
Hı. Ama üstü dolu ya.
Ya üstte binelim.
Ben üst istiyorum.
En öne. Bak en ön için. Hayır. Ben öne şey yükseğemedim. İşte en ön.
Yok alt. Alt istemiyorum.
Sen ama. Hadi koş. Ya hayır, binmek istemiyorum.
Evet bindik.
Yani Çatalhöyük'e götürüyoruz, Kelebekler Vadisi'ne götürüyoruz, Sille'ye
Saat on ikiye bulduk, bindik.
Türbeyi de çekiyorlar.
götürüyoruz, aradaki müzelere götürüyoruz.
Oradan bineceğiz.
Orada da rehber gezdirip dolaştırıyor.
Evet.
Orada sekiz kişiye kadar altı bin lira mesela.
Eylül.
Biz üç kişiyiz yine altı bin lira.
Canım benim. Seni çekeyim, bana bak.
İki kişiyiz yine altı bin lira. Yani o standart
Şimdi videodan çıkıp daha da güzel çekerim. Şöyle iki katlı otobüse bindik.
yedi yüz elli lira. yedi yüz elli lira gibi falan. Ama o sabah başlıyoruz, akşama kadar.
Enes sen bana bak.
Yok hayır, toplam altı bin lira.
Hı.
Kişi başı yedi yüz elli lira gibi falan.
Bakayım. Şöyle biletlerimiz var.
Üç kişi de olsanız altı bin lira.
Çok güzel.
Anne altta sürüyorlar değil mi?
Yok yani o özel tur. Yani siz dersiniz ki biz bu üç kişi böyle bir şey yapmak istiyoruz.
Aa, tabii canım altta sürüyor, evet.
Ama günü belli değil. Bir gün geliriz çarşıda daha hiç yapmadım da.
Hadi gideceğiz birazdan.
Ya biz tek kişi gezdirdiğimiz oldu.
Bak ne diyor? Niye, Niyazlık, şehitlik, panorama müzesi. Bunların hepsine gidiyor bak. Şöyle çekeyim.
İster misin?
Bu da İngilizce yazıyor.
Hatıra ister misin kızım? Al.
Evet, hatıra saklayalım.
Sen de mi istiyorsun?
Evet.
No ne baba? No.
Alayım biletimi.
Yes, no.
Lülülülüm bu. Lülülülüm gülü gülüm bu.
What? What is no?
Heh. Gideceğiz birazdan.
Evet. Evet.
Ama Enes bak sen ön taraf istiyorsun da. Ön tarafa bir bak, güneşten yanıyorlar.
Ama fazla, ey fazla yani.
Hayır.
Ha?
İyi işte burası fazla kurtarır.
Anne ön tarafın camı yok. Yandan aç.
Oo, o zaman burası iyi kanka. Tamam.
Aa, çok güzel.
Eşek varmış.
Bak sen ne kadar güzel.
Eşek mi?
Terlik üstlerine.
Tövbe tövbe baba.
Aa anne şey.
on lira. Aa, bu çok güzel. Bu filmi var.
Anne bu şey. Neydi adı?
Ve bu ne? Lucas.
Luka, Luka, Luka.
Lucas. Hangisi daha güzel?
Eylül, Luka çok güzel ama.
Tom mu? Bu çok güzel.
Hmm.
on liraya ya.
Karaman cevap.
Çok güzel ama.
O Luka çok.
Güzeller.
Luka'yı ben istiyorum.
Eylül.
Sen mi istiyorsun?
Bir baksana Eylül.
Bırak bir.
Eylül. Enes biraz kenara çekin.
Tom Jerry.
Bu da güzel.
İki alsak olmaz değil mi?
Ne kadar diyor?
İki.
Ne?
on T L. Tamam işte.
İki tane alalım evet.
Tamam.
Ben bir tane Lucas alacağım.
Seçin işte.
Aa Mimi büyük Mimi çok güzel Mimi.
Luka çok güzel ama.
Kim attı benim şeyimi?
Oy.
Neyi?
Jipimi.
Jüp bende değildi.
Üstte de. Yere düş.
Nereye?
Mini'nin küçüğü de var.
Yere de düşmüş olabilir.
Jerry de var.
Çok güzel.
Oo, jipi mi arayacağım?
Anne ben bununla bunu alabilir miyim?
Yere de düşmüş olabilir yani.
Anne ben bununla bunu alabilir miyim?
Efendim. Luka ile onu mu? İyi hadi al hadi.
Sen Luka mı alacaksın?
Bak bununla mini ile
Nereye gitti şimdi bu ya?
ne alacağım? Söyle.
Jipi düştü de.
Bence yere düştü.
Keşke karavan olsaydı değil mi?
Karavan yok mudur?
Karavan olsa ben alırım.
Ne renkti oğlum?
Ne?
Ne renkti jipi?
Sarı.
Sarı gibi.
Sarı mı?
Sarı da arkası siyah olduğu için bak o, onlara
Arkası siyah mıydı yani?
Aa pizzaya bak anne.
hepsi siyah.
Evet.
O Mercedes.
Aa, dur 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 dur. Burada bir şey var.
Happy.
Astronot da var ha.
Ya.
Ha, kirpiye bak anne.
Enes Mercedes var.
Hı hı.
<laughs> Aa, çok tatlı ama.
Anne kirpiye bak.
Ama hepsi insan istiyor hepsini ya.
Ya.
Burada ne var? Bir şey var. Bu ne?
Lucas çok güzel. Lucas.
Luka çok güzel ama.
Eylül.
Yok.
Eylül Luka'yı ne yapacak?
Aa bakın bir tane daha var.
Bir tane daha Luka var.
Baba Luka'ya yok.
Luka değil Lucas.
Arı var.
Lucas değil kızım, Luka adı.
Lucas.
Köpek ver kızım.
Ben çok iyi hatırlıyorum, Luka'ydı o.
Köpek. Köpekler mi?
Dünyanın en tipsiz James'i.
Aa şu da güzel bak.
James var mı?
Ne var? Aa, yok.
Kaç saattir şey
Ya çok
Formaya bakın.
seçiyoruz ya.
güzel ama.
Aa kam.
Neler var ya. Eylül şu kediye bak hele. Eylül.
Ya düştü ya.
Ya. <laughs>
Nereye düştü?
Ama uzağa düşmüş olamaz ya.
Çok tatlı.
Yere düştü bence o.
Evet hadi aldık gidelim o tarafa. Bakayım. Çok tatlı oldular Eylül.
Ya ama kirpi çok güzel anne.
Abininki nerede?
Dönüyor.
Seninkine bakayım.
Dönüyor böyle.
Luka.
Şöyle yapabilirim. Ee, karavanda şey var.
Dur bir de.
Lehim şişesi var ya.
Hı. Niye oynuyor ki o kadar?
Küçük delik açayım.
Ha, onu artık karavanda yaparız.
Ha.
Burada değil.
Değil mi?
Amacım.
Baksana çarşı. Vay vay vay. Çok güzel gezmelik çarşı. Efendim.
Bırak.
Tavuk döner kırk lira. O o o o. Allah Allah.
Çok çok.
Evet, bir karnımızı doyuralım, değil mi? Sabah şu an. Saat kaç? Şey, ekmek.
Buranın ismi ne?
Diriliş döner iki.
Sen ekmek arası dedin değil mi? Lavaş getirmesinler de.
Hmm.
Diriliş döner iki.
Böyle bir şey.
Tavsiye.
Bizimki lavaş değil de ekmek olacak. Onu
Evet, şu otobüsle gezerken görmüştük ya anneciğim.
Bura Alaaddin.
Böyle top gibi yapmışlar. Çok güzel olmuş. Hadi gidelim.
Bedesten.
Ne çarşısı?
Bedesten.
Ha, Bedesten çarşısı.
Gez dünyayı gör Konya'yı.
Evet, öyle diyor.
Bedes, Bedesten çarşı.
Yazıyor.
Bedesten. Bedesten çarşısı.
Bir şey göstereyim mi?
Evet.
Anne.
Ha. Aa, biz varız burada. Ha yok ya, bunlar çocuklarmış.
İşte.
Çocukmuş. Ben de biziz binmişiz geziyoruz. <laughs> O zannettim. Hadi şimdi gidelim. Evet. Burası ne? Alaaddin Tepesi'ydi orası. Eylül. Birkaç alışveriş falan yaptık. Eylül poşetleri çok sevdi diye <laughs> vermek istemiyor.
Her zaman poşet taşımayı çok severim.
Yerim ben seni.
Bu çok güneş.
Çok sıcak. Bir ma e, BİM yüz bir falan bulalım dedik kendimize.
A yüz bir vardı orada anne.
Çünkü ay, tam içiyorsun bir şey, ayran falan istedik veya ılık bir şeyler geliyor. E, kendimiz gidip soğuk soğuk almak istiyoruz. İndirim diyor bak, millet niye dalmış, niye saldırmış. Gel gel gel. Çok hızlı geliyorlar ya. Gir. Hah. Baban nereye gitti?
Aa, oradalar.
İlerlemiş mi? Hah.
Yani şu köpeklere bak.
Köpekler uyuyor evet.
Ha?
Baban başını alıp gidiyor.
Aynen.
Ha şimdi bir şok varmış buralarda yakında. Gidip bir soğuk.
Yakında mı bilmiyorum.
Bir buçuk litre aldık, içtik bitirdik, şimdi bir daha.
Anne dibimizde A yüz bir vardı ya.
Baban oran, or, oraya gitmek istiyormuş.
Şok.
Çok dondurma alırım.
Şu an burası çarşı yani. Efendim bebiş.
Baksana soluna.
Neye? Dur bir geçelim buradan.
on lira beş lira bir lira diyor.
Nerede? Ha. Ama daracık olduğu için burada bekleyemeyeceğim.
beş lira ya anne.
Baban orada çağırıyor.
beş liralık bir şey alıyor, ikincisi bir lira.
Öyle miymiş?
Şarkıyı nasıl şey?
Hadi gelin. Lokumlara falan bak.
Felaket felaket.
Her şeyi görüyoruz, canımız çekiyor ama ya.
Anne, şoktan sonra o mağazaya girer miyiz?
Hı. Hangi mağazaya?
Bir beş lira aldık. Beş lira
Bilmiyorum, babana bakalım, baban dönecek mi geri?
Geçtik orayı. Gördük, şoku gördük.
Gördük mü?
Şok burada anne şok.
Hani şok?
Bak
Bu nasıl bir şok ya? Burası şok değil.
İşlere bak.
Ha. Aha, ne oluyor oğlum?
Anne görmüyor musun?
Aa, burası ne oluyor Enes? Kadın anlatıyordu ya otobüste. Nereydi bura?
Şey Atatürk e, ya ka, Konya'da Atatürk kaldı ya. Onun hatıraları.
Ha, o ev miydi?
Evet.
Ay Allah, ben seni yerim Allah. Nasıl dinlemiş bu kız?
Bura başka bir yer ya.
Tatlış. Orada da bir şey var. Ne varsa oralarda. Orada mı çarşı? Orada çarşı, burada çarşı, her yer çarşı.
Ay anne ayağım gitti.
Ama gerçekten öldük, yorulduk ya. Eylül, şu horoza bak.
Ya o ne ya?
Şoku şükür bulduk artık yani var ya.
Buraya da oturmak.
Öleceğim, öleceğim. Vardık. Ve içine dalıyoruz. İnşallah soğuktur içerisi. Çünkü demin A yüz bir soğuk değildi.
Sen hani yeşilli alıyordun?
Hadi vardık. Bay bay.
Sen hani yeşilli alıyordun?
Aa, anne.
Şoktan dondurum. Evet. Dondurmamızı şeyimizi aldık. Ve gidiyoruz. Hı. Şoktan biraz abarttık. Kollarım ağrıyor taşımaktan. Değil mi Lülüş? Ama mecbur aldık. Yok sen dondurmanı ye anneciğim.
Hayır bırak.
Hayır sen bırakır mısın canım?
Sen bırakır mısın canım?
Sen dondurmanı ye önce.
Bak.
Babanın eline bakın. Babanın eli boş. Günel'in eline. Evet geliyorum, yetişmeye çalışıyorum.
Anne ağaca ne yapmışlar?
Heh.